Evet. Arkadaşlar, yaklaşık iki hafta sonra kulübümüze geldim. Bunlar tuzaklarımız. İki haftadır burada avlanmış tuzaklarımız. Bu camımız kuzey cepheye baktığı için burada fazla yok. Esas güney ve batı cephelerinde. Böcekler bu halde. Dikkatimi çeken şey şu. Yukarılarda bir tane böcek kalmamış. Her taraf tertemiz. Bu da demektir ki, aa evet, bak karşıda bir tane duvarda var. Gördüm onu. Ama evet, onu da hallederiz. Evet. Sirkülasyonu durdurmuşuz arkadaşlar. Tuzaklarımız çalışmış ve sirkülasyonumuz durmuş durumda. Mükemmel.